Ben Emrullah Ölmez, 1975 Muş Bulanık doğumluyum. Bu kuyumculuk mesleği de zaten bizim baba mesleğimiz. 1979 yılından beri baba mesleğimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Bizim ilk kuyumculuk deneyimimiz Muş Bulanık'ta kuyumculuk yapmaktaydık. Daha sonra Van'a geldik. Şu an Van'da 3. şubemizi açtık hayırlısıyla. İnşallah memleketimize hayırlı bir iş yeri olur. Temennimiz bu yönde. İnşallah bu krizleri aşacağız birlikte. Artık iş sahaları açacağız ki bu krizleri de atlatabilelim.
Bu yeni açılışınızda neler söylemek istersiniz?
Yani ben öncelikle memleketimize huzurun gelmesini istiyorum. İnşallah memleketimiz bundan sonra daha güzel yerlere gelecektir. Karamsar olmamak lazım. Cesaret etmemiz lazım en azından. Yeni açılımlara gitmemiz lazım. Yeni iş yerleri açarsak istihdam sağlamış oluruz. En azından çalışan elemanlarımız olur. Memlekete en azından yararlı bir iş yapmış oluruz inşallah.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Son olarak ben gelen misafirlerime de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi yalnız bırakmadılar. Herkese hayırlı olsun. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani biz Pırlanta Kuyumculuk, Kuyumcu Emrullah, Yakuboğlu Kuyumculuk olarak zaten çarşıda birkaç tane şubemiz var. Onun devamında bir tane de bu tarafa şube açmaya karar verdik ve inşallah hayırlı olur. Yani kuyumculuk sektöründe biz çok eskiyiz. Yani 1985'ten beri sadece Van'da devam etmekteyiz. Ondan daha önce Muş Bulanık'ta devam ediyorduk. Onun için bu sektörde büyümeye çalışıyoruz.
Allah utandırmasın inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Açılış bugün yapılıyor. Açılışta neler söylemek istersiniz?
Açılış inşallah bugün Sayın Vali Bey de teşrif edecek herhalde, bir sıkıntısı olmuş, gelemedi ama inşallah birazdan açılışımızı yapacağız. Hayırlısı inşallah işe başlayacağız.
Allah utandırmasın. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. İnşallah elimizden geldiği kadar bu bölgede eğer kazanıyorsa bu bölgede yatırımlarımıza devam edeceğiz. İstihdam sağlamaya çalışacağız. Elimizden ne gelirse onu yapacağız inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok, çok teşekkürler.
Ekonomik olarak yani. <laughs> Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben Mücahit Ölmez, 1979'dan bu yana dededen gelen bir mesleği sürdürüyoruz. Van'da hayırlısıyla bugün açılışını yaptığımız 6. şubemiz oldu. Açılışımızda bulunan tüm arkadaşlara çok teşekkürler ederim. Gelen, soran, arayan herkese çok teşekkürler. Van halkına hizmet vermekten mutluluk duyuyoruz. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.